Kahramanmaraş'ta havalandırma boşluğuna düşen çocuk yaralandı.
Buradan aşağı mı düşmüş abi? Bir dakika, müsaade edelim.
Olay bugün öğlen saatlerinde Dulkadiroğlu ilçesi İsa Divanlı Mahallesi 35.005 sokakta bir kuaför önünde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre yaşı küçük HET ve İEB berber dükkanı önünde temizlik yaptıkları sırada havlu takılan bir maşa mazgalın içine düştü. Maşayı almak isteyen İEB mazgal kapağını kaldırırken HET mazgalın içine eğildiği esnada dengesini kaybederek mazgal boşluğuna düştü. Olay sonucu yaralanan çocuk için çevredeki vatandaşlar durumu sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Havalandırma boşluğuna düşen çocuğun kurtarılması için ekipler zamanla yarıştı. İtfaiye ekiplerinin titiz çalışması sonucu yaralı çocuk düştüğü boşluktan çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralı çocuk olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Yapılan ilk değerlendirmelerde hayati tehlikesinin bulunmadığı ve tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Olayla ilgili tahkikatın ilgili birimler tarafından sürdürüldüğü bildirildi.